Bu işe 2005 senesinde Of Ziraat Odası'nın bana önermesiyle başladım. Bilerek bildiğimden yapmadım. Çayın yanında başka bir şey olsun, fındığın başka bir ürün olsun diye böyle bir şey kalkıştık ve sonra bu zamana kadar böyle geldi gitti. Burası açık araziydi. Bu fidanlar da 2005 senesinde yurt dışından geldi. Bana önerdiler. Ben de buraya bahçeye kurduk, bu hale getirdik. Kazancı iyi, uğraşı da iyi, işçiliği de iyi. Yani bu işi yapacak olan çiftçi olacak. Çiftçilik yaparak bu işe sonucuna ancak öyle ulaşabilir. İlk üretim yaptığımız zamanlar ürünümüzü satamadık. Elimizde kaldı, döktük, yılmadık, devam ettik. Bu zamana geldik. Sanayisel olarak talep var, ihtiyaç da var. Ama uğraşı fazla olduğu için insanlarımız pek istemiyor. Çalışmak istiyor. Çalışmayan adamın işi değil bu. Buna devamlı ilgileneceğin, kışın budamasını, küprelemesini, yazında işte ürünün hasadını iki ay falan sürüyor. İşte Mayıs'ın son haftasından Ağustos'a kadar sürüyor. Ya bakım iyi yaparsan, güzel bir bakım yaparsan fidan başı 5 kilo falan alabilirsin. Sanayisel olarak 50-60 bandında, işte internet üzerinde, sosyal medyadan o da işte 100-150 bandında satılıyor. Ben soğuk zincir satışı tercih ediyorum. Çünkü ürün fazla olduğu için topladığım ürünü soğuğa koyuyorum. Ondan sonra sanayisel olarak satıyorum. Taze tüketime ürün satmıyorum ben. Mavi yemiş, blueberry, halk dilindeki adı ligarba, yer yer bazı yerlerde kaskanaga, ligaba, o tarz isimleri var. Yani kilo olarak hesapladığın zaman 4-5 ton bir ürün çıkıyor. İşte 200-300 lira bir şey eline geçiyor. 200-300 bin lira. Çaydan çok daha fazla karlı ama iş gücü çayın çok katı fazlası. Çayın alternatifi olamaz. Çay bizim yöresel ürünüm, en iyi ürünümüzdür. Çayın yanında fındık, çay, bir de ligarba olabilir. İnsanların bakış açısı burada gelip bana yardım etmek isteyenler oluyor. Ben de davet ediyorum ama işin zor olduğunu görüyorlar. Kolay değil. Taze tüketime göndermediklerimizi şu şekilde pişiriyoruz. Tamamen doğal. Kimyasal hiçbir şey yok. Konvansiyonel hiçbir şey yok.